Selam dostlar, videoya hoş geldiniz. Ee, bugün bu derinlikler usturası bir de zıpkın nasıl yapıldığı ile ilgili bir rehber tadında bir video yapalım dedik gelmişken. Bu haritanın okyanustayken bu tarz yerler var. Abyssal Barnacle diye bir şey. Bunları kazdığınız zaman size şey veriyor. Ne, neydi ismi? Unuttum şu an. Sana gelmiştir.
Ben de unuttum valla.
Ama yıkılmaya başladı bile.
Çitin.
Heh, çitin veriyor. Hızlı kazmanız gerekiyor ama yoksa şey oluyor. O- orada başka bir şey yok Furkan. Seri kazalım.
Oğlum yazıyor hala.
Allah Allah. Bug'a girdi herhalde sende. Staminanı iyi kullan. Yıkılabilir çünkü.
Adamı yıkılıyor.
Evet.
E yıkılıyor şu anda.
Evet.
Oğlum gidelim o zaman buradan.
Bir dakika, şu şurayı da kır. Bundan otuz tane lazım. Bunun otuz tanesiyle zıpkın yapıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Oğlum titriyor lan burası.
Sen gemiye bin istiyorsan ben kazıyım. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Geçmiş olsun. Staminan var mı?
Yani.
Ben seni bekliyorum. Benim hiç staminam yok. Kaç tane çitin kazdın bu arada? <laughs>
Bir dakika şimdi staminam var.
Okey.
Bindim.
Benim yanıma gelebilir misin?
Stamina fullleyim. Geliyorum.
Ben bekleyeceğim yoksa ölürüm burada. Bu şekilde bu adalar yıkılıyor. O yüzden çok dikkat edin. Yani staminanız direkt gidebilir. Yani şimdi eve gidince zıpkının nasıl üretildiğini de gösteririm. Dostlar bir tane daha aynı şeyden bulduk ama bu çok sallanıyor. Bir dakika, ne oluyor? Sakin, hemen kazalım. Dur ben de bronz kazmayla kazacağım. Bu çok sallanıyor, batacak gibi ha. Ben sana söyleyeyim. otuz tane lazım buna. Nice.
Sen niye bastın ya?
Ben basmadım.
Ha sen basmadın değil mi?
Yok yok yok. Sen, sen atla istiyorsan Furkan. Bence sen gemiye atla. Ben kazmaya devam edeyim.
Anca beraber kanca beraber.
Ölürüz, ben sana söyleyeyim.
Geliyor.
Şimdi yıkılacak. Yıkılıyor yıkılıyor. Bin bin bin.
Biniyorum ben.
Bin. Ben de geliyorum. Vallahi riski atmaya devam. otuz tane olmuş zaten. Şu an yapabiliyoruz. Oha, deniz canavarı geldi. Sıçtık şu an. Şu an sıçtık.
Karaya gitmemiz lazım.
Çabuk çabuk koştur kaptan. Kaptan çabuk. Çabuk. Ben vuruyorum buna ama umarım yıkmaz gemiyi.
Kara bulmamız lazım.
Staminam yok, lanet olsun.
Şurada kara var. Direkt bu karayı sürmem lazım.
Aynen, sürhen bunu etini de alırız. Bu arada bu zıpkını yaptığınız zaman bunu çekebiliyorsunuz sonradan. O yönden iyi bayağı.
Bak şimdi bunu doşlayacağım şimdi.
Okey. Bunun etini de alalım, sana kalkan yapalım. Çok işimize yarayacak. Yarı canını indirdim ben zaten.
Doşluyorum şu an. Bak nasıl doşluyorum görüyor musun? Bak nasıl bırakmıyor oğlum, ben doşluyorum bunu.
Aa, bırakıyor gibi. <laughs> Hadi bakayım.
Bak görüyor musun? Gemiyi sağ sol yapıyorum. O yüzden tam şey yapamıyor.
<laughs> Aynen. Hadi. Nice.
Hayır.
Aa, vuramadı. Güzel.
Vuramadı. Ah. Yine vurdu mu?
Vuramadı. Yo. Altımızda dolanıyor. Ben yarı canını indirdim zaten.
Ah. Vurdu şimdi.
Of, altmış sekiz vurdu. Kaç canı gitti?
Kıyıya geldik. Tamam, sıkıntı yok. Ölmeyiz bu saatten sonra.
Aynen, çek kıyıya. Çek çek çek. Aa, geri kaçıyor. Şerefsiz. Ulan o kadar canını...
Döneyim mi?
Yok, dönme, boş ver. Boş ver. Biz otuz tane şeyimizi yaptık. Güzel oldu bu şu an.
Gemiyi fullese miydik acaba? Bu yine gelmesin. Ha, okyanustan çıktık ya şu anda, o yüzden herhalde takip
Evet evet, gelmiyor. Okyanusa girmediğinizde gelmiyor. Bununla zıpkın yaparız otuz tane. Nice. Dostlar şimdi geldik çitinlerle beraber. kırk üç tane kastık toplam. Bu arada evde biraz bir değişiklik yaptık. Şöyle göstereyim size. Bayağı güzel oldu. Biraz gene zamanımız çok çalındı bunda ama olsun. Şimdi tezgaha geliyorsunuz. Bu çitinleri yaptıktan sonra şurada derinlikler usturası var. Oyunda en iyi bıçaklardan birisi sanırsam bu. Bilmiyorum. Şunları da tamir edelim. Bunu yapabiliyorsunuz yirmi tane çitinle. Bir de derinlikler zıpkını diye bir şey var. Gördüğünüz gibi. sekiz kaliteli ahşap, üç tane deri hurdası istiyor. Kaliteli ahşabımız hiç kaldı mı Furkan?
çok az var.
Bakayım. sekiz tane vardır umarım. Hadi be, altı tane varmış.
Bilmiyorum vallahi bak.
Çok anlaki olduk. Evet arkadaşlar, birazdan ben bunu craftlayıp geliyorum. Evet dostlar, şimdi biraz kastım geldim. Şu on üç tane kaliteli ahşap oldu. Şimdi tezgaha geliyoruz. Derinlikler zıpkını. üç tane deri hurdası istiyor. Onu da alalım hemen. O deri hurdamız bol var zaten. Çiftliğimiz var yani artık. Daha üç tane deri hurdası alalım. Aldık. Çok merak ediyorum nasıl bir şey. Derinlikler zıpkını. Üret abi. Bununla yılanı kıyıya çekebiliyorsunuz diye biliyorum. Bak Furkan. E. Oha.
Bakayım.
Dur. Kurda vursam bir tane.
Vurma vurma, boş ver.
Aha bak.
Kurtlarımız zaten.
Çekiyorum.
Oha.
Bir dakika, nasıl çekeceğim bunu?
Oha. Oğlum kurt delirdi.
Dur. Bir dakika.
Aa bak çekiyorsun işte böyle. Mantığı buymuş işte arkadaşlar. Yani tuttuğunuz şeyi kıyıya kadar böyle çekebiliyorsunuz. Mantığı bu, balık falan da oluyor diyecektim. Tam ölüyordum, lanet olsun.
Sen nereye düştün?
Çukura düştüm, ölüyordum az kalsın. Evet arkadaşlar, zıpkında böyle ilerleyen videolarda bu yılanı falan bununla avlarız gibi. Geçen de geldi kaçırdık lanet olasıca. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olmuştur video. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.